Vatandaşlarının sayısı artmaya devam ediyor. Mülheim Şehir İdaresi yıllardır farklı hizmet dallarında yaptıkları çalışmalarla büyük başarılar elde eden beş Türk'ü Onur Nişanı ile ödüllendirdi.
Almanya'da yaşayan Türkler adlarından başarıyla söz ettiriyor.
Stadt Mülheim an der Ruhr verleiht Herrn Mustafa Okur.
Mülheim Şehir İdaresi yıllardır yaptıkları çalışmalarla başarılı olan beş kişiyi onur nişanı ile ödüllendirdi. Ödül törenine Mülheim an der Ruhr Belediye Başkanı ile birlikte Türkiye'nin Essen Başkonsolosu Munis Dirik ve çok sayıda Türk Derneği yetkilisi de katıldı. Onur nişanı ile ödüllendirilenler arasında kentte uyum çalışmaları ile dikkat çeken üç dönemdir Türk Toplumu Başkanlığı yapan Mustafa Okur da bulunuyordu. Okur, onur nişanına layık görülen beş kişi arasında olduğu için çok mutluydu. Ödülünü belediye başkanının elinden aldı.
Bize ne mutlu böyle bir şey aldığım için. İnşallah diğer arkadaşlarımıza da çalışmalarında e, tavsiye ederim.
Başarılı Türk bin dokuz yüz altmış dört yılında geldiği Mülheim'da iki ülke insanının diyaloğuna yönelik çalışmaları nedeniyle ödüle layık görüldü. Ödül töreni Mülheim Müzik Okulu'ndan bir grubun konseriyle sona erdi.